Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erp. Bugün sizlerle birlikte operatör rehberine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Alman operatörlerindeyiz. İlk atak operatörümüz Blitz, kalkanlı bir atak operatörü, konuşamadım, özür dilerim. Almanya'da doğmuş, 1.75 boyunda, 75 kilogram ağırlığında. Hemen teçhizat kısmına geçersek bir tane kalkanımız var, flashlı kalkanımız. Özelliğini custom game'de size göstereceğim. Bir tane tabancamız var. Ucuna muzzle brake ve lazer takmamız yeterli olacaktır. Sis bombası ve Breach Charge seçeneklerimiz var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Fakat bomba modunda oynadığımız için Ranked'da genellikle sis bombasını tercih etmemiz daha iyi olur. Geçelim diğer atak operatörümüz olan IQ'ya. Arkadaşlar, IQ yine Almanya'da doğmuş. 1.75 boyunda, 70 kilogram ağırlığında bir atak operatörümüz. Hemen teçhizat kısmına geçersek 3 tane birinci silah seçeneğimiz var. Bir tanesi AUG, bir tanesi 552 Komando, bir tanesi de hiç kullanmadığımız G8A1 olan bir LMG'miz. AUG da arkadaşlar rahat ettiğiniz bir sight, flash hider ve lazer işinizi görecektir. Fakat ben bu silahta hiç oynamadığım için lazerde takmadım. En çok oynanan silah olan 552 Komando mükemmel bir hasar gücüne sahip. Rahat ettiğiniz bir sight takıyoruz. Flash hider ve silah çok kolay kontrol edildiği için angled grip, açılı kabza takıyoruz. Lazerde takmayı unutmuyoruz tabii ki. LMG kullanmayın ama kullanmak isteyenlere bununla ADS pozisyonu çok yavaş olduğu için ACOG önermiyorum. Genellikle 1x öneriyorum. Kompansatör takıyoruz ve açılı kabza takıyoruz. Ama siz yine de kontrol edemezsiniz. Dikey kabza takabilirsiniz. Bu silahımız da böyleydi. Hemen şunu seçelim, unutmayalım. Yine aynı tabancamız var Blitz'le. Yine seçebilirsiniz Blitz'teki aynı şeylerle. Muzzle brake ve lazerle birlikte. Eskiden frag grenade vardı, el bombası vardı. Kaldırdılar, yerine Claymore verdiler. Claymore da iş yapıyor. Breach Charge ve Claymore var. Dikey oyun oynayacaksanız Breach Charge tercih ediyoruz. Arkalanmamak istiyorsanız Claymore tercih ediyoruz. Gelelim defans versiyonlarına. Şimdi defans versiyonlarının ikisi de harika operatörler. Birisi Jäger arkadaşlar. Almanya'da doğmuş, 1.80 boyunda ve 64 kilogram ağırlığında. Arkadaşlar, teçhizatındaki bu 416 canavarı yüksek hasar gücü ve 740 fire rate var. Ortalama bir fire rate'i var. Fakat bunun özelliği defanstaki yaklaşık 2 ya da 3'tü, şu an tam hatırlamıyorum. Assault rifle'lardan biri olması. Rahat ettiğiniz bir sight. Extended barrel ya da flash hider, siz hangi ikisini de deneyin, tercihinizi yapın. Dikey kabza ve lazer takıyoruz arkadaşlar buna da yine. Tabi siz lazer istiyorsanız takın, istiyorsanız takmayın. Ben lazeri sevdiğim için takıyorum. Yine bütün Almanlarda olduğu gibi aynı tabanca. Bulletproof kamera ve diken tel seçeneklerimiz var.
İstediğinizi seçebilirsiniz. Fakat dikenli tel daha çok iş yapıyor. Ben en son Chalet'te oynamıştım. Chalet'te bulletproof kamera lazım olabiliyor arkadaşlar. O yüzden en son bulletproof kamera kalmıyor. Ama dikenli tel tabii ki daha çok tercih ediliyor. Gelelim diğer canavarımıza, Bandit'e. Arkadaşlar Almanya Berlin doğumlu bir operatörümüz. 1.80 boyunda ve 68 kilogram ağırlığında. Hemen teçhizat kısmına geçelim arkadaşlar. O MP7 isimli canavar arkadaşlar, gördüğünüz gibi 900 fire rate ve bir SMG'ye göre çok yüksek olan 32 hasar gücüne sahip arkadaşlar. Rahat ettiğiniz bir sight takıyoruz. Kompansatör takıyoruz çok fazla fire rate olduğu için. Lazer takıyoruz. Bu kadar. Bu silahımız böyle. Yine bütün Almanlarda olduğu gibi P12 tabancamız var. Bu eskiden teller 3 taneydi. Tek Bandit'te 3 taneydi. Ama 2'ye düşürdüler. O günden beri pek kullanılmıyor. Genellikle C4 kullanılıyor. Benim önerim C4 kullanmanız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunlar böyleydi. Şimdi biz Custom Game'e geçiyoruz. Custom Game'de size bunların ne işe yaradığını hepsini göstereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi defansa başlıyoruz ilk. Arkadaşlar Bandit özelliğini göstereceğiz ilk başta. Şimdi mesela ben Bandit elektrik adam olarak da biliniyor arkadaşlar. Şimdi buraya ben bir tane elektrik koyuyorum. Thatcher buraya reinforce elektriğini koyamıyor arkadaşlar. Koyarsa yanıyor. Koy bakalım. Canı gidiyor şu an. Bakın gördüğünüz gibi bunda yandı. Ben bunu alırsam bu termite yine açabiliyor. Kanka koy ama açma. Şimdi boşuna gitmesin reinforce. Yani şu an buna bassa açılıyor arkadaşlar. Bir de trick yapılıyor. Bas mesela şu an. Trick diye bir şey var arkadaşlar. Mesela siz böyle ses kasıp bunu şey yaparsanız. Arkadaşlar şimdi bunların özelliğini gösterme zamanı. Arkadaşlar Jäger'ın böyle 3 tane cihazı var. Bunlar bombaları tutuyor işte, flashları milashları. Ash'in özelliğini, Ying'in özelliğini tutuyor. Zofia'nın özelliklerini tutuyor. Hibana'nın çarşılarını tutuyordu. Bir tek Capitano'nun şeyini tutamıyor. Capitano'nun özelliklerini tutamıyor arkadaşlar. Arkadaşlar komando eğitimi almıyorsanız sürmenize gerek yok. Şimdi bak, atın el bombasını. Biriniz atsın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar havada imha etti. Bir tane daha at. Arkadaşlar her ADS 2 tane bomba tutar, sonra devre dışı kalır. At. Gördüğünüz gibi bunu da tuttu. Arkadaşlar bu şu an devre dışı. Çünkü bu 2 tane bomba tuttu. At bir tane daha. Şimdi bu bir tane tuttu. Şimdi flashlarını at. Bunu da tuttu. Bu da devre dışı. Bu da devre dışı. Üçü de devre dışı şu an arkadaşlar. At şu an. Gördüğünüz gibi hiçbir şey tutmadı. O yüzden bunlar toplam 6 tane şey tutabiliyorsunuz yani bunlardan. Jäger'ın özelliği bundan ibaretti. Bir de teller var işte görüldüğü gibi. Tellerde adamları yavaşlatıyor. Geçin üstünden. İyi ki geç üstünden de. Gördüğünüz gibi yavaşlatıyor. Bunun özelliği bu kadar yani. Silah da çok iyi. Tepmesini de gösterelim hemen silahın.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yuvarlak bir şekilde gidiyor. Bunun özelliği bu kadar yani. Evet arkadaşlar, şu an atak bölümündeyiz. IQ ile başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın, burada bir Lesion Mine olması lazım. Bunu atarken gördüm ama bakın ben şu an hiç göremiyorum neredeyse. Şurada şimdi zar zor gördüm. Bunu siz hiçbir zaman göremezsiniz arkadaşlar, dikkatli bakmadığınız sürece burada. Bakın şuraya attı. Hala ben göremiyorum şu an. Şimdi ama IQ'yu açtığımızda bakın arkadaşlar, görüldüğü gibi ay yüzüm gibi parlıyor. Burada mesela bir tane var. Vuramıyorum. Niye vuramıyorum? Tamam. Bakın mesela sonra burada var. Bunların hepsini görebiliyorsunuz böyle. Şimdi arkadaşlar bir de Volt'un kameraları çok küçüktü. Mesela gözükmüyordu. Şimdi daha onları tanıtmıyorum ama mesela ben şu an bu atan kamera aramaya çalışıyorum. Spotla beni Efe. Ben şurada bulmaya çalışıyorum kamera. Spotlanıyorum ben şu an. Ben şu an spotlanıyorum ama kamerayı bulamıyorum mesela. Yani hala nerede olduğunu ben görmedim diyelim. <laughs> Duya bastım. <laughs> Neyse. Bakın arkadaşlar direkt ay gibi parlıyor burada. Ben bunu görmemiştim. Aslında görmüştüm mü? Gördüğünüz gibi böyle görüyorsunuz. Arkadaşlar bir de C4'ü de görüyorsunuz. Burada C4 sesi var. Şimdi burada. Yani ya oğlum her yere niye C koydunuz? <laughs> Neyse dur devam edelim. Bekle bekle. <laughs> Gülme bir. Arkadaşlar bu IQ'nun özelliği Pulse özelliğini kullandığında, cihazını açtığında, Warden özelliğini kullandığında veya herhangi bir defans operatörü telefonunda kameraya bakarken de görüyor. Bunları da bilin arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi telefonda ve şu an görüyorum. Yani, başka özelliği var mı şu an düşünüyorum. Bombaları görüyor.
Duvar arkası.
Duvar arkası, yani duvar arkasında görüyor. Mesela Pulse özel cihazından bakıyorken o görüyor. Yine Legion'ı görüyor dediğim gibi. Bombaları görüyor. Bombaları görünce takımınızda buluyorsunuz. Sadece kendiniz değil. IQ'nun özelliği bu kadardı. Kanka sık benim kafama, başlayalım. Bandit'le başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an diğer defans operatörümüz Bandit'le karşınızdayız. Bandit eşittir elektrik adam arkadaşlar. Ben burayı reinforceladım. Gene şimdi mesela Hibana gelsin. Ben buraya arkadaşlar attığımda, elektriğimi attığımda Hibana buraya koyamıyor arkadaşlar. Koymaya çalıştığında yanıyor. Koy bakayım. Yandı arkadaşlar. Bir de trick denilen bir olay var arkadaşlar. O bastığı anda çalıştırıyor. Mesela at sen Hibana'yı. Bas. Hemen bunu koydunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bunları yaktım. Böyle. Şimdi bir de arkadaşlar mesela Thatcher EMP bombasını attığında gördüğünüz gibi benim dürbünüm de gitti. Thatcher'ım da kırıldı. Mesela onu yine şey yapmaya çalıştım. Zaten boş verin. Giremedim içeri. Böyle arkadaşlar yani bunun özelliği de. Bandit buydu. Bir de elektrik tel seçerseniz arkadaşlar yine bu aküden koyarsanız nasıl desem size telleri elektriği arkadaşlar. Eğer düşman üstünden geçmeye çalışırsa hasar yiyor. Yine yavaşladığı için daha fazla hasar yiyor. Bunun özelliği bu kadar. Bir de silahın tepmesini gösterelim.
Çok yırtıcı bir silah arkadaşlar. Çok biraz sola dağılıyor. Ama kontrol etmeye alışırsanız çok daha güzel bir silah arkadaşlar. Bir de 900 fire rate olduğu için kontrol etmek biraz daha zor ama alışırsanız çok güzel bir silah. Çok yırtıcı bir silah. Tamam kanka, vur Blitz'le sonlandıralım videoyu. Evet arkadaşlar, Alman operatörlerinden sonuncu ve son atak operatöründeyiz. Teşekkürler Bilal. Şimdi arkadaşlar bunun özelliği, önce doktorda gösterelim. Şimdi bu R1'e bastığında, yani özelliğinize bastığında gördüğünüz gibi kör oluyor arkadaşlar. Şu an yüzüne nur var, yüzünde şu an görmüyor bir şey. Şu an gitti. Tekrar bastığımda şu an gördüğünüz gibi hala yüzünde nur var. Şimdi gidecek birazdan. Evet, gitti. Bunun özelliği bu kadar arkadaşlar. Bir de şöyle bir özelliği var. Şimdi mesela ben bunu kör ettiğimde şu an gözü açık olduğu için etkilenmedi. Gözünü kapat. Şimdi ben seni yine kör edeceğim ve gözüne bas. Etkisi gitti arkadaşlar. Bununla Warden'ı da kısaca bir tanıtmış olalım. Yine tabancasından başka silah yok arkadaşlar. Evet, son olarak tabancasını da göstermiş olalım böyle. Sekmiyor arkadaşlar kısaca. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki Fransız operatör rehberimizde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.